Buyurun Levent Bey.
Levent? Levent, konuyu daha fazla uzatmayalım ha, ne dersin?
Uzatmak zorunda olmasam uzatmazdım zaten, merak etme.
İçtin mi sen? İyi değilsin. Bak bu gece konuşmayalım biz. Ben zaten müsait değilim.
Ben bugüne kadar kartlarımı hep açık oynadım Sevilay. Ama bu geceden sonra daha açık oynamaya karar verdim.
Ben de sana karşı hep açık olduğumu düşünüyorum ama istersen daha net konuşabilirim. Levent, bizim seninle ortak bir geleceğimiz olduğunu düşünmüyorum. Özür dilerim.
Peki ortak geçmişimiz ne olacak?
Kısacık bir ilişkimiz vardı, sonra da bitti. Ayrıldık.
Ama benim bir parçam seninle kaldı. Sonra doğdu, büyüdü, koca adam oldu.
Ne diyorsun sen?
Ali,
Öyle mi?
yapma Sevilay. Yapma, yapma Sevilay. Bugüne kadar hiç şüphelenmediğini söyleme bana. 20 yıl. 20 yıldır ona her baktığında onda benden bir parça görmediğini söyleme bana.
Saçmalıyorsun sen.
Saçmalamıyorum.
Saçmalıyorsun, büyük saçmalıyorsun sen.
Saçmalamıyorum ben.
Ne bu?
Ali benim oğlum. Ali bizim oğlumuz.
Yalan. Sahte.
Sahte falan değil Sevilay. Biz birlikteydik. Mutluyduk. Ya sen sonra ne yaptın? Ne yaptın sen Sevilay? Gittin o Haluk'la beraber oldun. Nasıl yaptın böyle bir şey ya?
Sakın. Sakın bunu kimseye söyleme. Ali yıkılır, Ali'ye söyleme sakın, tamam mı?
Bizim hayatımızı mahvedersin.
Peki ya benim mahvolan hayatım ne olacak? Haluk'un benden çaldığı hayatım ne olacak benim?
Söyleme.
Sevilay. Sevilay bak ben buradayım. Buradayım, her şeye rağmen seninle birlikte olmaya hazırım ben. Ama sen hala beni reddediyorsun.
Söyleme. Söyleme.
Dinlemiyorsun bile ya. Dinlemiyorsun bile. Ali'ye tabii ki söylemeyeceğim, merak etme, o benim oğlum. Onun hayatını bir anda mahvedecek değilim.
Teşekkür ederim.
Ama Haluk öğrenecek.
Yapma.
Öğrenecek Sevilay.
Ne olur yapma.
Sevilay öğrenecek dedim. Haluk bununla yüzleşmek zorunda.
Yapma.
Ali benim oğlum.
Sakın.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa, bir yanına.